Merhaba Zirve TV izleyicileri. Bu hafta 0'dan 90'a programımızın 5. bölümündeyiz. Yine Serhat'la devam ediyoruz. Ligden bahsedeceğiz. Dört büyüklerden bahsedeceğiz. Bu hafta oynanan ilk Galatasaray maçıyla başlayalım. Serhat hoş geldin.
Hoş bulduk Ali.
Galatasaray Karabük karşısında çok muazzam bir futbol oynadı.
Muazzam bir futbol oynadı aynen. Özellikle gözüme bu hafta iki kişi çok fazlasıyla girdi. Biri Yasin, biri Snaijder.
Evet.
Snaijder zaten birlikte izledik. Biraz senin yorumunu alayım bu konuda.
Snaijder zaten dünya kalitesinde bir futbolcu. Zaten ismini ispatlamış ve Türkiye'ye gelmiş. Genç yaşta geldi. Yine Karabük maçında oynadığı futbol, hele o attığı oradaki çalımlar, bunlara yine değin istersen. Genel olarak Yasin ve Snaijder gerçekten ligde en iyi anlaşan iki futbolcu diyebilirim.
Yasin'le Snaijder gerçekten iyi anlaşıyorlar. Şu var, Hamza Hoca bu sefer gerçekten başardı. Çünkü Sneijder'in performansında gözle görülür seviyede mükemmel bir artış var. Gün geçtikçe de üzerine bir şeyler koyarak devam ediyor. Zaten iki golü var maçta. Ben ama Yasin bir Türk oyuncumuzdur. Ondan biraz bahsedeyim. Bir golü var, iki asisti var. Çok çok etkili Galatasaray için. Yani o Melo'nun sakatlığında yara alır dediğimiz orta saha aslında Yasin'in kanada takviyesiyle bir hale kuvvetli bir hale geldi.
Zaten Melo'nun yerine Hamit'in oynaması. Hatta Hamit Melo'yu aratmıyor mu sence?
Yani diyebiliriz ama Melo hani bizim gözümüzde şu orta sahada gelen hata kesen adam. Hani Hamit Hamit de iyidir. Ancak bir Melo olmadı yani bence.
Melo biraz daha klas mı oynuyor? Hatta Hamit biraz daha sert sanki.
Hamit biraz daha sert. Hamit tatlı sert diyelim. Melo biraz daha işe o kendi ruhunu da katıyor biraz. Profesyonel ama çaktırmadan.
Yani Melo da sanki böyle 40 yıllık Galatasaraylı havası.
Evet, o benim bayağı dikkatimi çekti.
Hatta şunu diyebilirim. Türk futbolcularda bile bu yok aslında ya.
Yok.
Çoğunda yok.
Birçoğunda yok. Hani dışarıdan gelen oyuncularda ben bunu görüyorum. Ama <clears throat>
Evet.
Melo sakatlandıktan sonra gözümüz onu özellikle arıyor. Çünkü alışmıştık biz ona. Uzunca bir zaman Melo olmadan bir Galatasaray ben düşünemiyorum.
Evet.
Yani
Yani hatta Galatasaray'ın Melo'yu satın alması lazım.
halen satın alma şeyi yok herhalde, ben öyle.
Var. 2 milyon euro civarında bir ücretle satın alma opsiyonu var elinde Galatasaray'ın.
Hı hı. Bence almalı.
Bence de almalı. Bu Sneijder'in o çalımlarına bir geçebilir miyiz? Oradaki o çizgideki ince çalımlar.
Sneijder bizim deyişimizle 5 kişiyi aynı anda bakkala yolladı gerçekten. <laughs> Yani bizim deyişimizle Sneijder pazara yolladı, bakkala yolladı.
Hatta bazen pazara yolladı diyorlar.
Kendisi zaten sniper. Attığı frikiyi de gördük bu hafta.
O
Mesafe tanımadan vuruyor. Her yerden vuruyor.
ben o frike zaten ayağa kalktım. Şapka vardı başımda, çıkarttım evet.
Beraberdik.
Şapkayı çıkarttım. Sende de vardı hatta.
Şey kapansın diye saç yok biliyorsun.
Evet. <laughs> Yasin yine muazzam o ceza alanına girişlerini yaptı.
Yasin çok iyi kat ediyor içeriye.
Evet.
Harika bir oyuncu. Gelecek vaat eden bir oyuncu ve milli takımımız için eğer kendisi de seçerse gerçekten harika bir oyuncu.
Peki Galatasaray Karabük maçını genel olarak böyle bir...
Karabük maçı iç saha olduğu için zaten bir uzun süre sonra bir gündüz maçıydı. Saat 4'te oynandı.
Evet.
Güzel bir maçtı aslında.
Zaten saat 2'de almaya başladı. Biz 2'de mi girmiştik seninle sahaya? Evet.
Evet, beraber girdik orada. Güzel bir maçtı. Şu dikkatimi çekti. Maç boyunca atak bir Galatasaray vardı. Ama artık rehavetten mi yoksa oyuncuların kondisyon düşüklüğü mü var? Galatasaray özellikle bunu iç sahada yapmaya başladı son birkaç maçta. Hatırlarsın Başakşehir'e 2-0'dan 2-2 vermişti maçı.
Evet.
Ardından burada bile 3-0 iken maç 3-2 oldu. Karabük bir tane daha atıyorken yine Sneijder ortaya çıktı.
Maç 3-2'ye geldi. Zaten biz orada hatırlarsan kalp krizi geçiriyorduk herhalde.
Evet.
<clears throat> Ben dedim herhalde 3-3 olacak. Galatasaray'ın hemen bir önlem alması lazım. Daha sonra Hamzaoğlu'ndan hemen bir hamle geldi zaten. Orada futbolu biraz baskıyı azalttı ve Sneijder yine
Sneijder kendisini gösterdi.
bu baskıyı bitirdi.
Bu haftanın golüdür. Keşke gösterebilsek ama yayıncı kuruluş malum.
Evet. Karabük genel olarak nasıldı Galatasaray karşısında?
Karabük genel olarak puan ve puanlara ihtiyacı vardı. Çünkü üst sıralarda olan çekişmenin bir benzeri de alt sıralarda da var. Karabük oradan bir puan alması bile kendisi için gayet faydalı olacaktı. Ancak işte Galatasaray, Karabükspor, yani büyük takım, arenada oynuyorsun. Biraz puan alman zor.
Biraz taraftar baskısı zaten
Taraftar baskısı zaten.
Galatasaray zaten 1-0 önde başlıyor. 3-3'e gelir miydi maç?
Gelebilirdi. Çünkü o form düşüklüğü yani gözle görülür bir şekilde var. Birkaç maçlarda hatta bunu yaşıyorlar. Ama nedeni artık nedir bilemeyiz.
Evet, Galatasaray bu zirve yarışını böyle daha ne kadar götürebilir?
Şu an için
Hatta direkt götürebilir mi?
baktığımda ertelenen bir haftaya, normalde haftaya malum kötü olaydan dolayı, silahlı saldırıdan dolayı, evet ona bahsedeceğiz.
Buna değineceğiz zaten.
Ertelenen bir Trabzon maçı var. Arkasından Akhisar'a gidiyor. Akhisar'la bir maçı var. Yani benim gözümde Galatasaray'ın iki tane zor maçı. O da Trabzon maçını aslında zor demem. Derbi olduğu için zor diyorum. Yoksa Galatasaray yenebilecek bir oyun stili, kapasitesi yok Trabzonspor'un.
Evet. Evet.
Takılırsa Akhisar'a belki. Onun dışında ben takılacağını düşünmüyorum Galatasaray'ın. Götürebilir bu işi.
O zaman Webo'nun gelişiyle Musa Sow'un faydalı olması Fenerbahçe'ye geçtik.
Evet.
Fenerbahçe'den biraz bahsedelim.
Malum sonu kötü biten bir maçtı. Şuna seviniyorum. Emenike geçen hafta biliyorsun bayağı bir tepki gördü taraftardan. İşte yok formayı çıkarmalar, oradan kaçıp gitmeler filan. Ardından bir ülkesine gitti falan derken geri geldi tekrar, idmanlara çıktı. İsmail Hoca hatta ona destek oldu. Takım arkadaşları da aynı şekilde destek oldu. Ama maçı izledin Ali.
Evet.
Maç 5 farka gitmiş. Emenike giriyor. Yine gol kaçırıyor. Bu sence forvet mi?
Ya bir tane futbol topu zaten. Kale boş. Yani ben bile atarım, sen bile atarsın kardeşim. Yani bunu zorlamaya gerek yok.
Bu
Sen zor olanı yapıyorsun hemen iki.
Emenike artık ben şuna inanıyorum. Fenerbahçe o zaman Emenike'yi sattığında malum 3 Temmuz sürecinden dolayı Emenike'ye orada bir şeyler olmuş ya da klonlamış, buraya başka bir taneyi yollamışlar. Yani böyle bir forvet ben hayatımda görmedim. Yani taraftar bir kısım hayır işte insanlığa sığmaz. En son senin attığın gol Kasım'da atmışsın. Senin takıma ne yararın var ki sen halen isyan ediyorsun? Bir de kendi sahandasın, Beşiktaş derbisindesin, kalkıp formanı çıkarıyorsun.
Ya
Neden yollanmadığını ben halen anlamış değilim.
bence Aziz Yıldırım
Sezon sonunu bekliyor gibi.
biletini keser mi?
Aziz Başkan tanıyorsam biletini çoktan kesmiştir onun.
Maça geçelim.
Evet, maça geçelim biraz da. Etkili bir oyun vardı.
Atılan 5 gol.
5 gol vardı. Fener taraftarının özlediği bir şey. En son Gaziantep deplasmanında 5 golü vardı Fenerbahçe'nin. Musa Sow'a değineceğim. Gol atamıyordu. Bir dikkatimizi çekmişti. Hep şunu söylüyorum. Emenike'den dolayı olduğunu söylüyorum. Hayır, ne alakası var diyorlardı. Bu maçta Webo'yla girdi. Birlikte oynadılar. Ve gördük bunu.
İki gol attı. Hatta bir tane orta sahadan herhalde bütün Rizespor'u çalımlamış olabilir yani.
Evet, o koşu zaten muazzamdı. Kamera orada yakın açıdaydı. Ben yavaş koşuyor zannettim. Aslında seninle maça gidecektik, gidemedik.
Olmadı işte. Bu hafta arenadaydık.
Olmadı. Aynen, bu hafta arenadaydık. O Musa Sow'un koşuşu. Ya o nedir öyle?
Kendisinin çok güzel bir açıklaması var. Ben Musa Sow'um, Ronaldo değilim. Bu takım için elimden geleni yapacağım diyor kendisi de. Gerçekten takdir ediyorum kendisini. Çok saygılı, çok efendi bir futbolcu.
Evet, takdir ediyoruz zaten.
Yani ben İsmail Hoca'nın yerinde olsam Emenike'yi sezon sonuna kadar yedekte oturturum. Son 10-15 dakika oynatırım ya da oynatmam.
Atılan 5 gol. Oraya değinelim.
5 gol baktığımızda Musa ile Webo'nun daha çok etkili olduğunu görüyorum. Bir Fenerbahçe'de yeni bir kriz var. Maça 4 tane sakatla çıktı biliyorsun. Kayt yoktu, Meireles yoktu.
Evet.
Diego oynamadan sakatlanıyor artık.
Evet, niye öyle oluyor? Ben geleli 6-7 ay oldu.
Onu da bize bilmiyorum. 6-7 ay oldu. Halen golsüz.
Sen ilk 11'de ya bir ya iki kere çıkmışsın.
Aynen.
Sakatlanıyorsun kardeşim, bu olmaz. Ben mi geleyim oynayayım?
İsmail Hoca'nın da bir hatası var orada. Halen oynatmıyor. Ha, oynatacak bu sefer de Diego sakat. Artık anlamış değilim ve 4 yıl bu oyuncuyla sözleşme yapmışsın. Bunda da elinde bir fayda yok. Hatırlarsın Krasic geldi.
Evet.
Halen PAF takımla idmanlara çıkıyor. Yani Fenerbahçe bundan ne zaman kurtulacak çok merak ediyorum.
Galatasaray'da da var zaten. Ebu'ya var.
Galatasaray'ın o krizleri zaten ünlüdür.
Evet. Şimdi sanki Fener elini aldı.
Evet, Fenerbahçe. Bu da şeyden kaynaklanıyor Ali. Fenerbahçe çok yaşlı bir takım. Baktığında ortalamaya 30 yaş. 30 yaş ve üzeri. Bir kayta bakıyorsun. Ha, yaşından beklenilmeyeni veriyor. Eyvallah. Ya biraz daha gençlere hitap et. Ha tabii bunda 3 Temmuz'un tabii büyük bir etkisi var. Bana desen başka bir takımdan gelir misin? Ne olacağı belli değil.
Evet.
Neden gideyim ki? Halen temize çıkmadı.
Evet. Ya şimdi Fenerbahçe bir maç uzatmaya gitse 90 dakika yani üstüne oynasalar herhalde oynayamayacak ya.
Yok. Fenerbahçe'de yok. 70. dakikadan sonra takım düşüyor. Zaten bir gol de oradan geldi. Yani normal şekilde şartlarda yenmeyecek bir golü yediler.
Evet. Yani bir toparla istersen Fenerbahçe.
Genel olarak baktığımda çok sakat görüyorum bizi üzen. Çünkü Fenerbahçe'nin daha önemli maçları var.
Mehmet Topuz sakatlandı. Maça başlarken Volkan sakatlandı. Ardından Bruno Alves sakatlandı. Bunun ikisinde adalesinde yırtık var. Artık Fenerbahçe ne yapacak? Ama her şeye rağmen güzel bir skordu. Ki derken kötü bir olay yaşandı maç sonrasında biliyorsun.
Ona değineceğiz zaten. Artık programın sonunda mı değiniriz, ortasında mı?
<clears throat> Sonda bakalım artık ona.
Aynen. Nerede denk gelirse.
Yani özetlersek güzeldi.
Evet. Güzel bir maçtı diyorsun.
Hı hı.
5-1 bitti. Peki Beşiktaş maçı.
Beşiktaş beklediğimiz bir maçtı. Çünkü önce Fenerbahçe kazandı, sonra Galatasaray kazandı. Akabinde Beşiktaş acaba ne olur zirve yarışında diye. Kritik bir iki puan bıraktı zirvede. Bir baktın üçüncü oldu. Çok ilginç bir lig halen de aynı şekilde devam ediyor. 55 puanla bugün üçüncüler. Hatırlıyor musun? Ben sana diyordum.
Hatta yeri gelmişken evet sen sözünü bitir.
Beşiktaş en iyi ihtimalle üçüncü olacak diyordum ben sana.
Evet, bir puan tablosunu ekrana yansıtalım.
Evet verelim.
Galatasaray 58 puanda hocam. Fenerbahçe 56 puanda ikinci sırada. Beşiktaş 55 puanda üçüncü sırada. Bursa 44 puanda dördüncü sırada. Başakşehir yine Bursa ile Başakşehir arasında bir UEFA çekişmesi var. 44 puanda yine Başakşehir. Trabzon 43 puanda.
Sen ne diyorsun Ali? Yani benim bu puan durumuna baktığımda Galatasaray herhalde lider götürecek gibi gözüküyor. Fenerbahçe en iyi ihtimal ikinci gibi bu kadar olumsuzluk yaşanırken. Beşiktaş'a üçüncülüğü veriyorum. Benim bu yılki UEFA adayım aslında biraz farklı. Ben Başakşehir'in gideceğine inanıyorum.
Ben de Başakşehir'i şey yapıyorum yani destekliyorum. Hani onlar gidecekler UEFA'ya. Ama Galatasaray değil de bu zirve yarışını Fenerbahçe götürür gibi geliyor. Çünkü çok bir fark yok. Baktığım zaman
Aynen fark yok. Ya biri bir yerde takılırsa ama şöyle bir şey de var. Fenerbahçe'nin tek avantajı şuydu ama bu avantajı elinin tersiyle itti. Bu bir gerçek. Derbileri yok. Bütün derbilerini oynadı. İki tane büyük derbisinden zaten üçer puanla ayrıldı. Birinde beraberliği var. Galatasaray'ın iki tane derbisi var. Yani bir Trabzon'u var ertelenen. En sonda Beşiktaş 33. haftada var. Bir kısmımız oraya kalmaz diyor. Eğer oraya kalırsa ne olur? Onu da artık bilemiyorum. Çünkü derbi.
Galatasaray Galatasaray Trabzon maçına gidelim. Yine şuna değineceğim.
Ben Trabzon'a gitmem abi.
Gitmeyecek misin abi?
Yok abi gitmem.
Hayda.
Can güvenliği yok ki.
Neyse abi tamam gitmeyiz. <clears throat> Galatasaray nasıl şampiyon olamaz dersen Melo Yok. Yine orta sahanın bel kemiği.
Galatasaray özellikle şu yüzden olmayabilir Semih Kaya.
Evet. Semih Kaya yok. Burak Yılmaz 3 hafta yok. Yine bir hafta ara verdiler. Belki Trabzon maçına yetişir mi acaba?
Acabalarımız var ama Semih muhtemelen bu kadar maçtır oynamadığı için bir formsuzlukla karşı karşıya kalacak. Burak milli maçta bir sakatlık yaşadı. Ondan sonra ligde tekrar sakatlığını gördük. Sürekli nüksetmeye başladı Burak da. Kronikleşti sanki.
Ya gerçekten Türkiye maçında oldu.
Hı hı.
Hani Hamza Hoca sanki bir talebe olmuş Burak Yılmaz'ı oynatmayın diye. Duydun mu?
Abi ben onu duydum ama şöyle de bir şey var Ali. Burak Yılmaz'ı oynatmazsan kimi oynatacaksın?
Mevlüt var, Umut var.
Vermiyor abi. Aynı formu Burak'tan aldığımız formu vermiyor. Hani Burak şudur. Kolay golü kaçırır ama attığı goller gerçekten harika.
Muazzam goller atıyor.
Muazzam golleri var. O yüzden yani bilemiyorum, bakacağız artık.
Yani Burak Yılmaz'ın dönmesi Galatasaray seyircisi ve Galatasaray camiası için faydalı olacak.
Galatasaray'ın faydasına olacak.
Yine Melo'nun dönmesi, Semih'in dönmesi. Fenerbahçe'de de yine büyük eksikler var, kart cezalılar var.
Kartlar 7 eksik.
Artık ligde bayağı bir çekişme oldu. Hangi teknik adam kazanacak ona ilerleyen haftalarda yine değineceğiz.
Göreceğiz onları.
Ve zaten ligin sonunda şampiyonu konuşacağız. Yine biz Beşiktaş maçına geçelim.
Beşiktaş'tan devam edelim Ali. Dembaba'dan biraz değinmek istiyorum bugün sana. Eski Dembaba yok.
Evet, bitti Dembaba ya.
Abi, Vodafone Arena için gelen Dembaba, Vodafone Arena başlamadan bir çöküşe geçti. Acaba bir Emenike vakası yaşarlar mı? Beşiktaş'ta da olur mu? Hani atamıyor çünkü. Pardon.
Dembaba.
Dembaba'da gözle görülür yüksek bir form düşüklüğü var.
Ya Beşiktaş maçında Beşiktaş gerçekten iyi saldırdı ama gerçekten dediğin gibi Dembaba burada skoru açacak oyuncuydu. Açamadı.
Bu maçın en ilginç kısmı şuydu. Başakşehir'in sahası ama Başakşehir deplasman takımıydı.
Ve kendi sahasındaydı.
O kendi sahasında o çok gülünç bir olaydı benim için. Aynı zamanda iki tane de tribünü Beşiktaş'ın kapalıydı. Tamam, Başakşehir deplasmanda zaten sürekli oynadığı saha. İki tribün kapalı. Adamlar belki de antrenmana çıktılar gibi rahat oynadılar. Çünkü hiç ben Başakşehir'in zorlandığını görmedim.
Başakşehir'in gerçekten muazzam gol pozisyonları vardı. Değerlendiremediler. Onu neye bağlıyorsun? Yani Beşiktaş'ın kalecisi yine genç kaleci, iyi bir kaleci ama üçüncü kalecisi Beşiktaş'ın yani.
Genç kaleci vardı kalede yine. Hı hı.
Bunu aşamadı Başakşehir.
Başakşehir biraz şu yüzden zorlandı. Mehmet Battal da zaten maç sonu şöyle bir açıklaması vardı. Aşırı bir sağanak yağışın etkisiyle zemin zaten ağırlaştı. Ha, zemin kötü değil ama yani o yağmura da direnmek gerçekten zor.
Ben kar mı yağıyor dedim bir ara.
Yani bir an gerçekten aşırı bir yağış bir kereden bastırdı. Yani maçı olumsuz yönde etkilediğine inanıyorum ben.
Ama zemini çok fazla etkilemedi ya.
Yok, zeminde bir sıkıntı yapmadı ama zemin yine de ağırlaştı. O da olur zaten biliyorsun.
Evet. Yine genel olarak bir Beşiktaş'la Başakşehir'i toplayacak olursak.
Toplayacak olursak Beşiktaş yani derbiyi kaybettikten sonra bile bu kadar yara almamıştı. Ama bugün 2 puan daha bırakınca bir anda puan durumu tekrar tersine döndü.
Kazansaydı Fenerbahçe'nin önüne geçecekti.
Kazansaydı yine devam edecekti ama biliyorsun Galatasaray lider yine. Beşiktaş'ın oraya gelmesi bilmiyorum. Ben halen üçüncü diyorum Beşiktaş'a.
UEFA yolu gözüktü o zaman Beşiktaş'a.
Başarılılar. Oradan devam edebilirler.
Ama bir Şampiyonlar Ligi havasını solusalar iyi olmaz mı sence? Bilic için. Bilic çok deneyimli bir teknik adam.
Deneyimli bir hoca. Ben diğer arenada daha başarılı olabileceklerine inanıyorum.
UEFA arenasında.
Hı hı.
Tekrar maça dönelim. Hep konumuzdan sapıyoruz.
Evet, bugün öyle oldu biraz. Yani maç hakkında benim söyleyeceklerim sana bu en fazla.
Gene
Pek bir yorumlanacak bir ya, orta seviye bir maçtı.
ama Başakşehir'in o pozisyonlarını
Kaçırdığı pozisyonlar Mehmet Battal bayağı bir kaçırdı. Yani
Mehmet Battal Galatasaray'dan gitti. Fenerbahçe'ye bir gol kaçırmıştı, hatırlıyor musun?
hatırlıyorum onu.
Biz arenada mıydık onda?
Galiba öyle diye hatırlıyorum. Mehmet Battal.
Orada ben aşağı düştüm. Hatırlıyor musun?
Ayağın kaymıştı hatta su şişesine basmıştın hatırlıyorum.
Evet. Evet, muz kabuğu muydu?
Su su.
Su şişesiydi, evet.
Evet.
Ayağım takıldı, aşağı düştüm. Çok sinirlendim. Atsaydı Galatasaray'da kalacaktı. Şimdi Başakşehir'de yine gol kaçırmaya devam ediyor.
Ali şey de var ya, bizim takımdan giden oyuncular <clears throat> Olcan hatırlarsın Fenerbahçe'deydi. Geçen bir yine izledim kendisini bir açıklamasını. Pierre Van Hooijdonk ve Alex'ten birçok şey öğrendiğini söylüyor. Fenerbahçe'de o kadar etkili değildi. Trabzon'a gitti, yükseldi. Gaziantep'te yükselişe geçti. Sonra Galatasaray. Halen yeterli değil. Bir düşüş.
Ara seviyede bir yükseliş yaşadı. Yani büyük takımlardan gidiyorlar. Sonra tekrar büyük bir takıma transfer olunca bilmiyorum.
Aslında güzel bir konuya değindin. Evet. Gözlemlediğimiz zaman genel olarak böyle futbolcular.
Aynen. Bu bizim herhalde bizim oyunculara has bir durum.
Oyuncu psikolojisi mi ya? Yani büyük takımdan Anadolu
Ali bence kaldıramıyorlar.
kaldıramıyorlar. Neyini kaldıramıyorlar Serhat?
Büyük takımın o havası, o taraftarın o baskısı bunları olumsuz yönde etkileyebiliyor. Şeyi hatırlarsın, Volkan Şen Bursa'daki Trabzon'a gitmişti. Küfür ettiler falan filan diye. O da maçı terk edenlerden biri. Sen Bursa'da iyisin. Sen ne işin var Trabzon'da? Gitme. Oyna takımında. Bugün izliyorum Bursaspor'u. Gayet iyi.
Ya genel olarak futbolcular büyük takımlara iyi para için mi gidiyorlar Serhat?
Para için gidiyorlar. Ha, bunun amacı işte yok ben Şampiyonlar Ligi'nde oynarım falan değil.
Yani
Ha, dışarıdan gelen yabancı oyuncular bunun için geliyorlardı. Ama bu olaylardan sonra özellikle bu hafta yaşandı biliyorsun.
evet, ona
Yani çok sinirliyim o olayda.
tam o sinirini biraz sakla. Ligdeki oyuncuların sakatlıkları yine diğer bir konumuz. Çok sakatlık var Serhat.
Ali Beşiktaş transfer yaptı devre arası. Milošević diye bir topçu geldi. Ama ben daha izleyemedim. Bu muhtemelen formsuzluktan kaynaklanıyor. Antrenman adabı yok. Nereden bunu söylüyorsun diyeceksen eğer, Almanya Ligi'ni de izliyoruz. Alman milli takımını da görüyoruz. Onlarda bir disiplin var. Bizim disiplinsiz futbolcularımız yüzünden bugün takımlar bu kadar sakat veriyorlar aslında. Kendilerine bakmıyorlar. Bu bir gerçek. Ve baktığında Türk oyuncuların daha fazla sakatlık yaşadığını görüyorsun. Yabancı oyuncular biraz daha yaşlarının verdiği adele artık bir yerden sonra atmaya başlıyor. Yani böyle şeyler görmemiz normal.
Artık burada teknik adamlara mı iş düşer, yöneticilere mi iş düşer?
Aslında teknik adamların da suçu yok. Tamamıyla yöneticilerin. Yöneticilerin bunda bir yanlış şeyi var.
Son olarak bu Türkiye'de gerçekleşen acı bir olay. Türk futbolu adına yakışmayan bir olay.
Evet.
Türkiye'ye yakışmayan bir olay. Dış ülkelere gerçekten fazlasıyla bizi artık küçük mü düşürdüler diyelim.
Hepsinin gazete başlıklarındaydık. Acı bir durum.
Ali şöyle bir şey söyleyeyim ben. Biz bugün bu olayı yaşamışsak bütün yabancı basına, diğer tüm ülkelerin liglerine zaten bir kere rezil olduk.
Evet.
Bu bir gerçek. Sen Fenerbahçe geliyor işte 5-1'lik skorla çıkıyor oradan. Hiçbir yaptığı bir şey de yok. Bunu kim nasıl yapar diye yani. Ben bunda şunu ararım altında. Bunun tamamıyla 3 Temmuz'la ilgisi var. Neden diyeceksin? Basın öyle bir hale getirdi ki ya 4 sene geçmiş. Sen halen yok şu şike yaptı, şu kupayı istiyor. Yasa var bir kere ya. O kupa geri alınsa bile federasyona gelecek o kupa. O yılın şampiyonu olmayacak. Sen kalkmışsın, yok Fenerbahçe şunu yaptı. Abi hem medya var, hem içinde şey var, federasyonun kabahati var. Madem Fenerbahçe şike yaptı, o zaman düşür. Veya eksi puanla başlat. Sen bunu yapmıyorsun. Ondan sonra UEFA ceza veriyor. Bu takım hani şike yapmamıştı? UEFA niye ceza verdi?
Aynen. Zaten halkın arasında konuşulan da bu. Yani
O zaman düşüreceksin, cezasını vereceksin. Cezasını çekip eğer 4 yıl geçti çünkü. Eğer 4 yılı Fenerbahçe ligden düşürülseydi eğer 3 Temmuz'da ertesi yıl tekrar 1. lige çıkardı ve bu cezaymış. Fenerbahçe bugün Avrupa'ya gidemiyor. Kulüp ne kadar borca girdiğini zaten herkes görüyor. Bugün bir kurşun sıktılar. Sen bundan sonra yapabileceğimiz yabancı transferlere inanabiliyor musun? Öyle bir şey mümkün mü sence?
artık yıldız futbolcuyu Türk takımları unutsunlar bence.
Bence de.
Hatta normal düzeydeki yabancı futbolcuyu bile unutsun yani.
Şu an takımdaki adam şunu söylüyor. Kayıt diyor. Ben diyor bu şartlar altında oynayamam. Ben olsam ben de oynamam.
Ben de oynamam.
Ben niye canımı feda edeyim ki? Ben deplasmana gidiyorum oraya. Adam bana çıkmış otobüsüme kurşun sıkıyor. Bir de viyadüğün üstünde sıkıyor. Toplu katliamın peşinde. Ha tabii bunda yaklaşan seçimin de rolü olabilir. Bilemeyiz onları ama yani kim yaptıysa, yaptırdıysa bilemiyoruz.
En kısa zamanda suçluların bulunması dileğiyle inşallah bulunurlar.
En kısa zamanda bulunmaları gerekiyor. Aynen.
Türk futbolu açısından kötü bir durum. Serhat'cığım burada noktalayalım. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Bu haftalık. Ben teşekkür ediyorum Ali.
Zirve TV izleyicileri, bu haftalıkta 0'dan 90'a programından bu kadar. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.